Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, topladığım bilgisayarlara bakacağız. Daha doğrusu bu bilgisayarların hepsi hazırdı. Ben de bunları daha makul, yani fiyatına göre daha fiyat performans yapmaya çalıştım. Yani bir tane on bin liralık içinde bin elli Ti, G T X bin elli Ti olan bir ilk bilgisayarımız. İkinci bilgisayarımızda G T X bin altı yüz elli var. Üçüncü bilgisayarımızda ise G T X bin altı yüz altmış Ti var. İkincisinin fiyatı on iki bin, on üç bin diye diyebiliriz. Üçüncüsünün fiyatı da on beş bin diyebiliriz. İlkin fiyatı on bin lira. Arkadaşlar ilk bilgisayarımızda gelelim şöyle inelim aşağı. A M D Ryzen beş üç bin altı yüz var. üç nokta altmış gigahertz'lik bir işlemci arkadaşlar. Anakartımız B dört yüz elli M Pro, gerisini okumayayım zaten. Videoyu kısa yapmaya çalışıyorum da o yüzden. on altı gigabayt RAM'imiz var. Şuradan tıklarsak gelecek. on altı gigabayt RAM'imiz var. üç bin iki yüz megahertz'lik RAM. Devam ediyoruz. bin elli Ti var zaten. Ee, ve Toshiba dört yüz seksen gigabaytlık iki nokta beş SATA üç S S D'miz var. İsteyenler içine e, hard disk koyabilir. H D D yani. E, kasamız arkadaşlar. Şöyle bir kasamızı istersek bir görelim. Şöyle çıkar. Çıktı. Kasamız. Kasamız bu. Gayet güzel ve yeterli bir kasa. beş yüz voltluk bir P S U ile geliyor. Öyle yazıyor. Ee, işlemci soğutucumuz. Çift fanlı bir ekran kartımız. İkinci bilgisayarımız on üç bin lira diyebiliriz. Ee, bunda dur aşağı gelelim. Buradakiler şu anda böyle yazıyor ama ben değiştirdim ve daha makul fiyat performans yapma, yaptım. Şuradan devam edelim. Anakartımız M S I üç bin iki yüz megahertz'lik O C D D R dört soket Micro A T X anakartımız arkadaşlar. Ekran kartımız e, G T X bin altı yüz altmış Super. Burada bir dakika, bin altı yüz altmış Super değil. Aynen, tamam.
on iki bin altı yüz seksen diyebiliriz şu anda. İçinde şey var. Bir dakika şöyle gelelim bir, nerede? Heh, işlemcimiz Intel Core i beş on bin dört yüz F. RAM'imiz iki tane üç bin megahertzlik RAM. Ee, şöyle devam edelim. Arkadaşlar bu da M L D marka dört yüz seksen gigabaytlık S S D'miz. İsteyen yine H D D ekleyebilir. on iki bin altı yüz seksen liraya. Kasamız da böyle bir kasa. Şurada zaten sistem montaj hizmeti var. Devam edelim. Bu da sonuncu. O bin altı yüz altmış, buradaki bin altı yüz altmış, buradaki de bin altı yüz altmış Ti. Bunların hepsinin, e, per-, performansını, yani diyelim bir oyunda kaç F P S aldığını öğrenmek falan istiyorsunuz. Bunu açıklamada linklerin hepsini bıraktım. İsteyen oradan bakabilir. Bu da Sinerji bilgisayardan. on altı gigabayt RAM'li, dört yüz seksen gigabayt N V M E M iki S S D'si ve G T X bin altı yüz altmış Ti ile on beş bin lira arkadaşlar. İçinde i beş on bin dört yüz F var yine. Bunda dediğim gibi fark, bunda bin altı yüz altmış Ti var, bin altı yüz altmış Ti, diğerinde G T X bin altı yüz altmış var. üç bin megahertzlik iki tane on, ay, sekiz gigabaytlık, on, on altı diyecektim. iki ta-, toplam on altı, iki tane sekizlik. Bu da yine çift fanlı. İşlemcimizin kendi fanı var. Yanında geliyor. Şurada fansız yazardı. Mesela bunlar fansız. İsteyenler fans, buradan fansız alabilir. Sonra gidip kendisi alır fanını. Çünkü yani i beş on bin dört yüz F yerine normal on bin dört yüzü alabilirsiniz. Daha oyunlarda beş F P S on F P S fark edebilir. Her oyunda fark etmez ama çoğu oyunda fark eder. Kasanızı değiştirebilirsiniz. H D D ekleyebilirsiniz. beş yüz altmış beş lira. Yani videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ben size üç tane bilgisayar gösterdim. İlkinde bin elli Ti var. İkincisinde bin altı yüz altmış var. Üçüncüsünde bin altı yüz altmış Ti var. Ama yani şu daha f-, ikisinden de daha fazla fiyat performans bence. Ama şunu da tercih edebilirsiniz. on bin lira bütçeniz varsa, daha fazla çıkamıyorsanız, on iki, iki, iki bin altı yüz lira daha koyamıyorsanız, size önereceğim bilgisayar kesinlikle bin elli Ti olur.
Fiyat performans kralı bilgisayarlarımızı topladık arkadaşlar. Önerilerinizi, tavsiyelerinizi her zaman yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü daha yeni yeni gelişen bir kanal olduğumuz için tavsiyelerinize ihtiyaç duyabilirim. Mesela abi şöyle video çek, böyle video çek, video fikri bile verebilirsiniz şu anda. Çünkü video fikri bulmak o kadar kolay olmuyor. Bu videoluk benlik bu kadardı.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.